Babatorik.
Evet, on altı Ekim Cumartesi günü Eskisehirspor kendi evinde Belediyespor'la karşılaşacak. Ee, şimdi Eskişehirspor'da bir kadro değişikliği oldu bildiğimiz gibi. Rıza Çalımbay e, gönderildi, yerine Bülent Uygun getirildi. E, şimdi Bülent Uygun başarılı olabilecek bir teknik direktör Eskişehirspor'da ama Rıza Çalımbay da başarılı olabilecek bir teknik direktördü. E, açıkçası Bülent Uygun'un gelişini ben e, pek e, şey bulmadım açıkçası. Yani ahlaki bulmadım mı desem, nasıl desem. Gerçi bunu profesyonelliğe dayandırabiliriz ama e, daha ligin henüz yedinci haftasında bu şekilde bir takım değişikliğini ben pek hoş bulmuyorum. E, bu maçta Belediyespor'un e, zaafları gün ışığına çıkacaktır diye düşünüyorum. Ben Eskisehirspor özellikle artık galibiyete çok ihtiyaç e, duyan bir takım haline geldi ligde. E, çok kötü bir başlangıç yaptılar ve galibiyetle tanışamadılar henüz. Bu maçı kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklardır diye düşünüyorum. Belediyespor'un da bu hırslı takım karşısında e, pek bir varlık gösteremeyeceğini düşünüyorum bu maçta. O yüzden bu maçta öncelikli tahminim Eskişehirspor'un kazanacağı ve bu haftanın bankolarından biri olarak Eskişehirspor'u görüyorum.
Babatorik.